Videomun açılışını bir türlü yapamadım. Bayağı bir tanıdığa rastladım komşularımıza. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Vallahi beni de soracak olursunuz, hamdolsun. İyiyiz. Güzel. Bugün hava buz gibi. Vallahi şöyle giyindim üstümü de. İnşallah hastalanmam. Şimdi çarşıya doğru çıkıyoruz. Şöyle biraz dolaşalım. Bugün de dünürlerimiz davet etti iftara. Yemek de yapmıyorum. <laughs> O yüzden daha bir hani rahat rahat geziniriz. Şöyle dolaşalım bakalım, butiklere gireriz. Bugün kendime gezme günü ilan <laughs> ediyorum. Yemek yok, iş de yok. Hiçbir şey yapmadım. Şöyle bir etrafı toparladım, tamam. Hadi bakalım şöyle biraz gezinelim. İlk önce ilk uğrayacağımız yer <laughs> Çarşı İstanbul olsun. Şöyle karşıya geçeyim de bakayım araba yavaş gelsin. Şöyle hızlı bir şekilde. Ay çok soğuk. Dondu vallahi ensem, kafam. Şu su takımları ne kadar ki acaba? Güzelmiş de. Bir de bakın şöyle banyo için, yatak odası için düzenleyiciler de var. Yine aynı şekilde şu kavanozlar. Yine bir sürü tabak çeşidi gelmiş. Aslında şunlar güzel. Ama bunlar pasta içinmiş. Bakın. Evet, istedik. Çöp kovasına bakın. Şöyle bakın, vazolar da gelmiş. 599, 600 TL'de. Şöyle kocaman. Şu kısma bakalım şimdi. Şöyle daha alçak olanlar da var. Bakın. Kaşıklık da gelmiş. Yeni ürün. Ay yıkılacak. Zor tuttum. Şu da aynı şekilde gayet güzel. Kırılmış. Şöyle bakın ne gelmiş. Onu da paylaşayım. Şöyle renkli olanlar da var. Hasır kutu. Şöyle açalım.
Size doğru olan en üstü üçüncü.
Açamadım. Şöyle bakın. Yatak odasında. Bilmem mutfakta. Her yerde kullan. Güzelmiş. Şu da çok hoşuma gitti renk olarak. Bence bu daha tarz. Bu mu bu mu? Ay bu da güzel durdu kamerada. Şöyle de var. Yoksa şu renk mi? Güzelmiş. Şöyle bakın sepetler var. Biraz zor çıkıyor. Şöyle. Ya aslında var ya böyle düzen yaptığın zaman harika duruyor ev. Şunlar mesela. Bunlar da güzel. Bakın böyle tabaklar da gelmiş. Tavuk dünyasında kullanılıyor. Bu da aynı ebatta. Şöyle bakın. Yuvarlak. Ya aslında güzel şeyler getirmiş. Şu sepetler de çok hoş. Geçen gün Ayşenur alacaktım. Yok abla dedi, istemiyorum. İlk önce hani bir ev tutulsun, ona göre bir bakalım. Bayağı da bir eşyası var. Şöyle küçük olarak da var. Şu renk olarak da var. Şu da hoşuma gitti. Şu küçük de. Bilmiyorum ki bundan bir mi iki mi? Şu. Bunu nereye koyabilirim? Hele bana bir fikir verin. Bu yağdanlıkların arkası, yanı, kahve köşesi. Yani. Şu da çok ince. O kadar ince ki. Hadi alayım dedim. Bakın şu da yeni gelmiş. 149 boğumlu. Çok hoş duruyor. Şunlar mesela. Aslında böyle makyaj pamuklarını koyuyorlar. Kulak çubuğunu koyuyorlar. Valla bir banyo dekoru yapacağım ama dur bakayım nasıl yapacağım. Onu zaten en son düşünüyorum. Şöyle güzel parçalar seçip şuna bir bakayım. Oo, kocaman. 195. İyiymiş aslında. Poğaça da yapılır bunun üstünde. <laughs> Hoşmuş. Valla bu mutfak eşyası hayatta alal bitiremeyiz biz. Seviyorum ama bakmayı da almayı da seviyorum. Şöyle küçük olarak da var. Yağdanlıkları da göstereyim. 399. Bence çok hoş.
Güzelmiş. Bir şey beğendim mi? Ses tonum bile değişiyor. Farklı değil mi ama? Şu mesela.
Yok yukarıda.
Selma Butiğe geldim. Gelmişken de şurada yeni gömlekler gelmiş.
Bunun sadece beli mi Selma Hanım?
Beli.
Göstereceğim şimdi size.
Başka yok.
Hı hı, bir de deri ceket var orada gidecek.
Şu beyaz gömlek de yeni gelmiş. Şimdi buna Elif bayılacak. Ama ben şu arkadaki mavi ve şey de bakayım. Bu mavinin kolları kısa mı?
Etek ucu açılmış da.
Etek ucu açılmış.
Şuna bir bakacağım.
Kontrol ettim.
Tamam.
Beyazını arıyorum.
Selma Hanım yoğun.
Hangi beyazı bir bakabilir miyim Özgür?
Başka neler gelmiş?
Siyah oldu mu?
Ay, şu da çok tiril tiril bir pantolon.
Ha, kolsuzun X large'ı değil mi? Bakıyorum hemen.
Bu gömlekleri de
Tamam, bakıyorum hemen.
neyse dur.
Sivitlerim var. Sivit de ister misiniz?
Bana mı soruyorsun? Ha, tamam. O zaman bugün bir cekette bakalım. Şöyle güzel bir blazer ceket. Uzak çekimi alıyorum. Tam da anlaşılıyor mu? Şuna bakar mısınız? Tetiklendi. Sensiz ben ne? Aa, şu da çok tarz. Yani güzelmiş bu da. Hangileri yeni geldi? Şu ceket de ne kadar kolları değişik. Aa, kolları çok değişikmiş.
Evet, pelerin. O da çok güzel.
Şimdi arkadaşlar şu turuncu gömlek kendime yakıştırdım. Böyle renk olarak da zaten seviyorum bu renkleri. Yeşili de var. Şimdi Selma Hanım'a da göstermeyeyim. Kameraları <laughs> sevmiyor. Yani şu kotun üstüne, kumaşın üstüne giy. Hatta şöyle bir tarafını böyle içine doğru yap. Gayet de güzel. Şöyle bakın. Turuncu da yakıştı. Şimdi müşteriler de geldi. Kimse de rahatsız etmeden şöyle çekim yapayım. Mavi rengi de giydim. Bunun da kol detayı bu şekilde. Şöyle arkadaşlar. Bakın böyle her tarafta kapanıyor. Bu giydiğim oversize kesim en küçük bedenini aldım. Yanılmıyorsam tekrardan bir bakarım bedenine. Yani bu renk de çok güzel. Kol detayı da güzel. Bir de kumaşları var ya, böyle tiril tiril. Yani insanın asla sıcakta bile yapışmaz. Şöyle. Şimdi size ceketi de göstereyim. Ceketin kol detayları bu şekilde. Astarsız. Renk olarak bayıldım. İçine de şimdi tişört verdi şimdilik Selma Hanım. Hani deneyelim daha bir güzel gözüksün diye. Alt tarafı göstermeyeceğim çünkü tişört çok kısa. Bir de tayt giydim. Şöyle göstereyim. Ceketin boyu aynen bu şekilde uzun.
Önü tam kapanmıyor. Önü kapanmalı mı, kapanmamalı mı? Gerçekten sanki birazcık değiştim gibi hissettim kendime. Şu şekilde ne diyorsunuz? Güzelmiş. Bu ceketin fiyatı ne kadar Selma Hanım?
Üzerinde yazıyor. Bakar mısın teyzeciğim çizgiliye? Şurada askıda. 1300 lira.
1300 liraymış bu ceket.
Çok iyi fiyat.
Fakat önü kapanmıyor ama. Bir de 42 beden mi bu?
Aha.
Şimdi şunu çıkartalım. Beyazı da bir giyineyim. Aslında var, bunlardan renk renk alacağım.
Bence de fiyatları da çok iyi.
Vallahi. Sanki bu daha mı dar oldu? Şöyle beyaz da bu şekilde.
Evet, inşallah Allah izniyle, evet.
Yani beyaz da siyah da bir tane de öyle olmalı.
İyiyim Allah iyilik versin. Aslında ben siyah pardösüye ihtiyacım Sağ olun.
Şöyle de şu rengi de giyinelim.
Görüşürüz. Evet.
Yalnız bu renk de güzel durdu ama bunun arkası kısa. Şu yan detayı böyle uzun. Arkası kısa arkadaşlar. Yalnız hepsi de birbirinden güzel oldu. Oldu yani. Ama o kırmızı çizgili de aklım kaldı. Şimdi buradan alışveriş yapacağım. Eve gittiğim zaman gösteririm. Saçlarım çok kötü duruyor. <laughs> Ay kızlar, saçlarım çok kötü duruyor. Selma Butik'ten aldım. Eve gittiğim zaman gösteririm. Şimdi takıcıya geldim. Şurada bir takı bakalım. Yavaş yavaş gezelim, sonra eve gidelim. Şimdi arkadaşlarım geldim. Burada da bir alışveriş yaptım. Ayşenur'u da kameralı aradım. Dedim kızım istediğim bir şey var mı? O da beğendi. Onu da gösteririm. Eve gittiğim zaman paylaşırım. Hem Ayşenur'u aldım hem de kendime aldım. Şunu çok beğendim. Dur ha şu. Bunu beğendim ama iki küpe arasında kararsız kaldım. Diğerini aldım. Bunlar böyle alerjisi olanlar için de tavsiye ediyorlar bunu. Bu çelik değil fakat Juping diye geçiyor. Alerjisi olanlar da rahatlıkla takabiliyor. Ha, Juping. Evet, aynen şöyle. Yeni modeller de gelmiş. Şöyle bakınalım. Bakın. Şöyle. Şunlar da çok hoşuma gidiyor. Bir ara bundan da alacağım. Bir de ne beğendim? Onun goldu bitmiş. Eğer bitmeseydi. Ay şu düştü. Dur onu takarım ben şimdi. Bunun goldu bitmiş. Sanki böyle kulakta 3 tane küpe varmış gibi. Yoksa alacaktım bunu da. 110 TL. Onu da takalım. Arkadaşım bu nereden düştü? Ha, bu düştü. Şöyle koyalım bunu. Aynen şöyle alışverişimi yaptım. Bir de toka aldım kendime. Ondan sonra şimdi çıkalım. Birazcık daha gezinelim. Eve gideriz. Şöyle de Ben abiye aldığım zaman da geleyim. Buradan bir şeyler alayım.
İnşallah.
Evet.
Bence yemiyor. Bu da olabilir. Ha, içine. Kanka yalnız güzelmiş.
Her böyle çarşıya çıktığımda kabuğa mutlaka uğruyorum. Burada ne var ne yok diye. İftar saati de yavaş yavaş geliyor. Ben de yavaş yavaş eve gideyim. Yağmura yakalandım. Ha, şu otobüs durağının orada bekleyeyim. Emre beni almaya gelecek. Tam da böyle iftarda yaklaştı. Eve gidip hemen üstümüzü giyiniriz. Mikail de gelir. Çıkarız arkadaşlar. Oğlum imdadıma yetişti. Ellerim var ya. Ay buz gibi oldum kızlar. Çok soğuk. Allah'ım dışarıda çalışanların yardımcısı olsun. Gömleğimi beğenmedin mi?
Hayatım rengi güzel de parası çok onun ya.
Çok güzel oldu. Mikail diyor ki bu gömlek 200 TL eder. Güzel oldu.
Anca vallahi kandırmışlar sizi.
Bakayım sana bu renk, bakayım sana bu renk yakışıyor mu?
Marka.
Vaa, patlattın gitti.
Markası bile yok ya. Bu ne marka?
Şey, kumaşı güzel Mikail'cim.
Bir dakika. Ayhan diye marka mı?
<laughs> Ayhan marka, süper marka.
<laughs> Ayhan marka diyor. Vallahi hayat.
Aç bakayım şöyle. Kızlar bu gömleği aldım. 50 TL bir indirim yaptı sağ olsun Selma Hanım. Birazcık direttim ama daha fazla aşağı inmedi. Çevirsene şöyle canım. Üstümde zaten gösterdim size. Güzel oldu ya. Güle güle giyineyim.
Hayırlı olsun. Güle güle.
Bakın bu sefer çizgili gömlek almadım. Dün bir arkadaş yazmış ki hep çizgili gömleklere bakıyorsunuz. Evet değil mi? Ben gömlek çok şey yapıyorum. Gördün mü ceketi?
Almadın mı bunu?
Çok güzeldi değil mi?
He.
Bak beğenmiş. Vallahi beğenmiş. Nasıl bakıyor?
Tamam işte ben sana öyle düğünde öyle bir takım <laughs> giydim.
Düğünde öyle takım gelir mi? Ben kaynanayım. Şey, o ceketi ne yapayım?
Alma.
Alayım demek.
Nerede giyeceksin ama?
Hayır, o kotların üstünde de giyiliyor. Bayramda. Böyle, hayır ya, böyle mevsimlik güzel, hoşuma gitti.
Bayramdan bayrama. Ne kadar?
Alacak bana. Güzel, beğenmişsin belli. Bakışlarından belli.
Takım elbise değil mi o?
Hayır, sadece ceket. Şimdi kızlar o gömleği aldım. Sonra gelinime ne aldım? Kendime almışken dedim Ayşenur'a da alayım. Şöyle yardım etsene aşkım. Şunu kendime aldım, toka. Şunu açar mısın? Şimdi biri Ayşenur'un, biri benim. Fakat aksine de o uzun damla gibi olan küpeyi Instagram'da en çok onu beğenmişler. Ben de bunu aldım. Çünkü bekleyemezdim orada. Aslında bir sordum hani hangisi güzel diye. Ha, şu Ayşenur'un.
Bunu çok beğendi Ayşenur. Kameralı aradım, abla bu dedi. Kendime de şunu aldım. Ama diğerini daha çok beğendiler. Neyse bakalım. Dedim Ayşenur, arada sırada birbirimizin küpelerini değiştiririz, takarız. Tamam ablacığım diyor, ne demek. Şöyle, bu da güzel. Aynen bakın. Şunu koysana şu sarı olana. Ayşenur'a götüreceğim giderken. Şunu da bir takayım bugün. Şöyle. O damla olanı da alabilirim. O da güzeldi çünkü. Evet, Mustafa'cığım kadraja girmiyor. Kafasını eğdi. Çıkar oğlum kafanı, çıkar. Neyse çıkarmasına. Arkada Emre. Ha, aferin oğlum. Şimdi biz mahallece nereye gidiyoruz? Ayşenur'lara gidiyoruz. Ay, birazcık da gidelim erkenden. Biraz sohbet edelim.
Erkenden.
Erkenden mi?
10 dakika kaldı.
Kaç dakika var?
Vallahi 20 dakika var.
Kaç?
15-20 dakika.
Ha, geç kalmışız.
15.
20, tam 20 dakika var ya.
Anasının kuzusu. Yavrusu. Şşt. Annem. Arkadaşları seyrediyordu, o yüzden saklanıyor. Neyse bakalım. O da gelmek istemedi. Zorla götürüyoruz. Anne okuldan geldim. Gelmek istemiyorum. Hayır dedim. Evde bırakamam seni. Sen de gel bizle. Annem. Ses verebilirsin. Mikail, ne diyorsun bu duruma? Mustafa'nın işine.
Ne tür işine?
<laughs> Durdunuz durdunuz diyor. Benim geleceğim gün. <laughs> Buldunuz diyor.
Benim oğlum fazla gezmeyi sevmiyor.
<laughs> İleride çok gezerse sorarım ona ben.
Evet.
Aynen.
Ev çocuğu.
Ev çocuğu mu?
Ben de çocuğum sana.
<laughs> O ne çocuğu Mikail? Sen seviyorsun Emre gezmeyi. Mustafa da bence seviyor da bence Mustafa yaşıtlarıyla daha çok sevebilir. Ay kızlar. Buram buram arabanın içi var ya, parfüm kokuyor. Ben sıkmışım. Fazla sıkmışım bir de. Emre de sıkmış. Sen sıkmadın mı parfüm?
Ben de sıktım. Kimse benim parfümün kokusunu almıyor mu?
Yok. <laughs> Daha doğrusu kokular karıştı birbirine. Ay vallahi ya, arabanın içi felaket parfüm kokuyor.
Orucum bozulacak neredeyse ya.
Vallahi o derece. <laughs> Mustafa saklana saklana bir hal oldu. Buralarda ne araba kullandım be Mikail.
Ya.
Vay vallahi öttürüyorduk buraları.
Tarih senin burada araba kullandım diye yazacak Aysun.
Vallahi hele şuradan fışt diye bir dönüşlerimiz vardı. Vallahi billahi. Otomatik vites alana kadar araba maraba kullanmam ben kızlar.
Sen yine yapamazsın.
Emre.
Yaparsın.
Ha. Yapamazsın diye bir şey yok. Otomatik vitesi çocuklar bile kullanır. Ha, onu kullanmakta ne var Allah aşkına?
Mustafa.
Önemli olan manuel arabayı kullanmak. Yani manuel arabayı kullanmak. Kullanıyorum. Sadece viteste problem yaşıyorum. Biliyorsunuz zaten beni. Öyle değil mi Mikail'cim?
2 ve üstü yok.
Aynen öyle.
Ha? Bana puan ver bakayım, kaç verirsin araba kullanmama. Ama doğru.
10 üzerinden 3.
O kadar mı kötüyüm lan? Ha?
Evet.
Hadi kızlar geldik. Masayı çekebilirsem çekerim.
Sen benden.
Orada <laughs> dünürüm o köy. Aa, Mustafa çok seviyor kız. Vallahi çok seviyor.
Seviyor mu? İyi iyi hadi.
Kız Serya valla 10 numara 5 yıldız. Değil mi? Çok güzel olmuş hazırlığınız. Ellerinize, kollarınıza sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş Ayşenur. Ellerinize sağlık canım benim. Vallahi zaten şu dolmayı tahmin etmiştim. Tahminimde doğru çıkmış dolma. <laughs> Ellerine sağlık.
Aynen canım.
Aynen şöyle.
Ben çok destek olamadım. Geldiğim gibi bilgisayardan işleri hallettim.
Olsun olsun.
Gün
Yok yok.
Nasılsınız, iyisiniz?
içine bakamadım diye.
Çok güzel olmuş masa.
İyiyiz biz de çok şükür.
Annemin emeği.
Vallahi maşallah.
<laughs> Daha çok.
Yani harika. Ama olsun en güzel.
İşte bak dediğim masa örtüsü.
Annenin diktiği bu mu?
Hı hı.
Ha, bana da diksene alayım kumaşı.
Ha, bunu diktim işte. E dikerim. Tamam tamam dikerim canım.
Ha. Ha şu runner'la birlikte değil mi diktin?
Evet evet. Onunla birlikte diktim.
Ha.
Bir tane de arttı hatta mutfağa yapalım kız kolay.
Ay o zaman bana da yapalım. Yapalım.
Aynen.
Çok kolay ve maliyeti de oluyor.
İstediğin renk alsan.
Çok güzel.
Tamam tamam kolay. Sen ne yapıyorsun iyisin?
Vallahi ne yapayım, iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Allah iyilik versin. İyiyim ben de.
Oo.
Yağı da orada hazırladım.
Tamam. Götürelim mi? Kaç dakika var Ayşenur?
Kaç dakika var?
Kaç dakika?
7'ye 9 geçiyor bak şu emojiyi de koydum.
Bir bak.
Ay onu bana yollasana. Ayşenur çekmiş kızlar.
Tamam. Evet.
Ha.
5 dakika.
Ayşenur'cum şöyle kahvemi de almış. Bugün Bursa'ya gitti. Gerçi kendi vlogunda söyler. Neden gittiğini de. Şöyle Türk kahvemizin. Teşekkür ederim tatlım.
Tam ezan saati aramayın.
Zeynep arıyordur kesin.
Oldu.
Bakacak mı?
Olabilir. Yok yok yok.
Şey yapma, acele etme.
Tamam.
Yemekler yenildi. Var ya o kadar yemişim ki.
Heh.
Her şey çok lezzetliydi. Bir de kızlar bu baklava Gaziantep'ten gelmiş. Has yerinden.
Evet doğru.
Dondurma da koyalım üstlerine.
Evet dondurma koyacağız.
Sen, o şekerpare değil mi?
Aa değil. Peynirli Kemalpaşa.
Serya da gitmiş bu tabaklardan almış. Kızlar ben de alacağım.
Evet.
Geçen gün tatlıda kaynanama aldığım tabakları kullandım ama o kayınvalidemin.
<laughs>
Tatlı koyarken kullanayım dedim.
Doğru.
Kayınvalidem zaten hayatta öyle bir şey demez. Hani neden kullandım falan diye.
Yok canım.
Serya da almış, güle güle kullan.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Makine attım. Hiçbir şey olmadı.
Aa iyi o zaman. İyi süper.
Ayşenur da bulaşıkları yerleşti. Saati 11.30 yaptık. Değil mi? 11.30 oldu.
Eve doğru gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Vallahi böyle Instagram'dan da yorum yazanlar var. Bir de Ankara'da oturanlar donduk diyorlar vallahi kızlar. Bu ne soğuk böyle. Ama bu önümüzdeki hafta hava sıcaklıkları artıyor herhalde.
Evet evet.
Evet, çok güzel bir akşamdı. Vallahi harika bir akşamdı. Şu an yani buradan Kültür Park'a yürüsem yeridir. Öyle diyeyim size. Kahve falan da yaptırmadık. Bol maden suyu içtik. Çok güzeldi her şey. Ellerine kollarına sağlık.
Dönecek mi?
Ha, tır dönecek mi Mikail? Bunların kör noktası var bak, dikkat et.
Ya sen Aysuncu.
Ha tamam, dönmedi.
Biz yılların şoförüyüz yani. <laughs> Onun dönüp dönmeyeceğini.
Hayır olsun, dikkat et sen yine. Yavaş yavaş da videomuzu kapatalım. İnşallah severek ve sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Desteklerinizden ötürü, böyle yorumlarınızdan, sevginizden ötürü hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki benimlesiniz. Allah razı olsun hepinizden. Dün hiçbir şey yapmadım. Dışarı çıktım. Hiçbir şey yapmadım derken evi şöyle bir toparladım. Lavaboları benim her gün rutinimdir. Yani süpürmeyeceksem, toz almayacaksam bile mutfak, lavabolar arkadaşlar. Oraları hallettim, çıktım. Ay çıktım ama ben ne bileyim bu kadar soğuk olduğunu. Ay ensem var ya, ensem, ellerim dondu böyle. Allah'ım dedim inşallah hastalanmam. Zaten eğer hastalanmazsam daha da hastalanmam arkadaşlar. Maşallah subhanallah, ama şu an gayet iyiyim. Ama siz de dikkatli olun. Gezdim, dolaştım, bazı yerlere girdim, bazı yerlerde çekim yapmadım. Selma Butiğe gittim. Orada ceket denedim, gömlek denedim. Hatta çekmediğim bir iki model daha vardı. Sonra böyle müşteriler falan geldi. Bir de orada çekim yaparken kimseyi de böyle kadraja da almak istemiyorum. O yüzden çekim yapmadım. Fakat kırmızı çizgili, beyaz çizgili o cekette aklım kaldı. Ayşenur beğenmedi. Gelinim ya dedi bu pek güzel değil filan. Kız dedim ne bileyim çok da hoşuma gitti. Şimdi Instagram'da da böyle anket yaptım. Çoğu kişi beğenmiş. Çok az bir arkadaşımız beğenmemiş. Allah sizlerin de yorumunuzu bekliyorum. Fakat şöyle bir şey. Kırmızı ceket mavi kotla, siyah kotla. Siyah kotla gider. Mavi kotla gider mi? Çünkü biliyorsunuz ben hep spor giyiniyorum. Kumaş pantolonla her halükarda zaten gider de böyle kot üzerine şöyle blazer ceket, kol detayı da böyle çok güzeldi, büzgülü. Astarsızdı. Tam böyle mevsimlik güzel. Elif beğenmiş. Elif'cim senle gideceğiz inşallah. Böyle yeni ürünler de gelecek yine tekrardan bayrama doğru.
Hatta elbiseler falan ama bundan sonra gittiğimde çekim yaparım böyle. Sizin için de hem de böyle değişik olsun dedim bugünkü videomuzda. Şöyle denemeli bir çekim olsun. Hep tabak çanak, tabak çanağa da girdik de. Ama tercihimiz giyimden yana oldu. Bir tane gömlek aldım kendime. Güle güle giyineyim. Sağlıklı günlerde giyineyim. En güzelleri de sizlerin olsun. Zaten o gömleğin rengine bayıldım. Vallahi bir düşündüm mavi gömleği alayım. Sonra dedim boş ver Aysun. Sen cekete odaklan. <laughs> Onu ben yine bir şekilde şey yaparım. Alırım ben. Sağlık olsun arkadaşlar. Şöyle kendime de ufak bir alışveriş yaptım. Takıcıya gittim. Kendimi almışken de Ayşenur'u da aradım kameralı. Zaten direkt onu söyledi bana. Hatta yıldızlı yıldızlı takıyordu Yelda. Yıldızlı bitmişti. Tamam dedi, bu da çok güzel. Onu da aldım. Akşamı da Ayşenur'lara gittik. Dünürümün ellerine sağlık. O masanın şıklığı arkadaşlar. Hele yemeklerin lezzeti. Serra'nın eli gerçekten çok lezzetli. Börek yapmayı çok seviyor. Vallahi çok zahmet etmiş, böyle hazırlamış etmiş. Güzel de bir akşamdı, keyifli bir akşamdı. Zaten bir araya geldiğimiz zaman sohbet böyle arkadaşlarım su gibi akıyor. Sohbetimizi çekemedim. Çünkü gittiğimiz yerde olmuyor arkadaşlarım. Yani ne o sohbeti bölmek istersin. Bir de böyle elinde telefonla böyle duruyorsun. Ne bileyim benim bir tuhafıma gidiyor. Seven arkadaşlarım olduğu zaman ayrı. Mesela Türkanlarla bir araya geldiğimizde veya birkaç arkadaşımla bir araya geldiğimizde o ayrı. Onlar da rahat olduğu için rahat rahat hani telefonu koy bir yere, sabitle, konuşmamızı yapıyoruz, sohbetimize dahil ediyoruz ama her yerde telefon açılmıyor. Yani video çekilmiyor. Zaten gerek de yok. Böyle çok da güzel bir akşamdı. Kızlar eve geldik. Dördümüz de sahura kalkmadan oruç tutuyoruz. Allah'ım güç kuvvet versin. Şu zamana kadar gayet güzel gidiyor. Ben şimdi size veda edeyim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Beğenilerinizi de yorumlarınızı da bekliyorum. Abone olmadan izleyen arkadaşlarımı da kanalıma davet ediyorum. Bir saniye. Şimdi aklıma geldi. İki arkadaşa selam söyleyeceğim. Bir arkadaşımızın kızları hemen bana Instagram'dan yazmış. Aysun abla geçen Migros'ta karşılaştığın işte ismim bu filan diye. Şimdi o arkadaşlarımıza selam söyleyeceğim. Bir de bir arkadaşımız da selam istemiş. Ona da selam söyleyeceğim ve kapatıyorum videomu. Hemen şuraya not alındı kızlar. Unutmayayım. Şimdi Kübra Fidancım yazdı bana dün Instagram'dan. Kübracığım sana selamlarımı yolluyorum. Sevgilerimi yolluyorum tatlım. Annesi Zehra ve küçük kardeşi o tatlı cimcimin ismi de Zümracığım. Zümracığımı da yanaklarından öpüyorum. Bir de bir arkadaşımız da aynı şekilde selam istedi. Rabia İnan. Rabia Hanım'a da selamlar, sevgiler ve kendisinin yorumunu ilk defa gördüm. İlk defa gelip böyle yorum yapan arkadaşlarımız da oluyor ve çok mutlu oluyorum. Rabia Hanım da şey demiş bana. Bursa'nın kumaşları çok güzel. Hani onları hiç çekmiyorsunuz. Kumaş Yani çekeyim ama ben hani çok izlenmeyeceğini düşündüğüm için o yüzden çekmedim arkadaşlar. Tabii ki seven arkadaşlar mutlaka vardır. Ama çok böyle çoğunlukta olduğunu düşünmüyorum. Yine de Bursa'ya gittiğimde bir kumaşçının önünden geçtiğimde sizin için az da olsa bir çekim yaparım tatlım. Kendinize çok dikkat edin. Hadi bakalım Aysun hemen bu kısmı editini yapsın. Hemen sizlerle bir araya gelsin. Sizleri seviyorum.